Sen sormadan söyleyeyim. Bütün eve baktım, para mara yok. Boşuna geldin.
O zaman benim için çalışacaksın.
Tövbe tövbe. Laftan anlamıyor musun sen? Çalışmayacağım.
Bitirdiğin her işle birlikte Samet'in borcunu parti parti sileceğim.
Yapmayacağım diyorum böyle bir şey.
Yapacaksın.
Nasıl bu kadar emin konuşuyorsun?
Sana istediğim her şeyi yaptırabilirim Gaddar. Çünkü benim elimde sihirli bir değnek var. Hokus pokus, abrakadabra. Kendin için değil, zavallı Umutçuk ve onun yaslı anası için yapacaksın. Hala akıllanmadın değil mi? Nasıl saldırırım diye düşünüyorsun. Deneyebilirsin. Ama şu anda bu konuşmayı dinleyen iki kişi daha var. Biri Umut'un okulunda. Diğeri bir aile hekimliğinde. Senin Şengül bir ilaç falan yazdırıyor galiba. Bana dokunduğun an tetiğe basmış olursun. Bu arada yolda dinlersin.